Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft ikinci bölümünü çekiyoruz. Kılıç aldım. Bu arada ben hile yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar gece yayın yapıyorduk ya, yayından sonra gittim koyun kestim, yatak buldum. Öyle işte bir şey yapmadım çok. Kapıyı alak bir de ya, kapı koymadık hala hala. Bak alalım, kapıyı koyalım. Evimiz çok güzel arkadaşlar, çok güzel ev var. Meşale koyalım. Meşale alalım biraz. Tam yedi tane yeter. Bugün maden yapacağız arkadaşlar. Geçen bölüm size demiştim. Tavanı büyüteceğiz arkadaşlar öncelikle. Yok. Yanlış yere koydum. Evimiz güzel de değil, kötü de değil. İdare eder. Ben daha bunu çok büyüteceğim arkadaşlar. Heh, tamam böyle kalsın. Ee, kılıç alalım yanımıza, neyi alalım? Tabii ki şeylerimizi alacağız arkadaşlar. Ne lazım bize? Et yok, bize fırın lazım. Ben interneti kapat. Kapat interneti. Skip'e bas, skip, skip. Oha siktir git ya. Mal amına. Oyunda reklam mı olur Allah'ını seversen. Daha da reklam vermiyorsun. Vermiyorsun. Şimdi bizim acilen taş bulmamız lazım. Taş yapalım. Taş bulmamız lazım arkadaşlar. Ama önce gece uyumamız lazım o da. Bu ne lan? Bu arada acıkmışız. Gene de olsun, bir şey olmaz. Editlemek falan. Aha koyun. Ama öldürmeyek lan bunu. Vallahi öldürmeyek. Öldürmeyelim bunu. Arkada abim yatıyor. Neyse. Biraz gidelim maden yapalım arkadaşlar. Oğlum ben niye aşağı iniyorsun dostum dostum. Dostum. Yukarı gidelim, yukarıdan ya direkt uzatmayalım. İnelim aşağı. Bir saniye, bunu niye kullanmıyor? İneceğiz. Or çocuğu. Pardon arkadaşlar. Piç amına kodumun yarra. Neyse alalım bunları, sıkıntı yok. Alalım. Si bu alemi tek seksi. Aga bu taş mıydı? Taşsa alırız he. Taş mı? Bilmiyorum ki anasını satayım. Şöyle inelim aşağı. Ya in artık ya.
Taş alırım ha. Taş alırım. Bak görüyorsunuz mu? Aşağı inmiyoruz bu çocuğu. Neyse taşsa gidelim fırın yapalım. Etimizi pişirelim artık yeter. Artık yeter. Lan bizim ev nerede? Burada. Tamam. Gece olması lazım arkadaşlar. Çok güzel. Bunları bir tane alalım. Bunları da alalım. Log log. Tam etimizi de alalım. Yeter. Gidelim. Oo bak tamam çok güzel. İki tane fırın. Bir tane kazma. İki tane kazma. Bir tane balta. Bir tane kılıç. Efsane. Efso. Lan. Al bunu. Tam burada. Buraya da fırınımızı koyalım. Hatta mutfak yapalım direkt. Bu bölümde mutfak yapalım. Ben bunları dizelim şimdi. Biz gidelim arkadaşlar. Hatta yolun orta ortası olmasın direkt. Tavanı büyüteceğiz. Zıplayamıyoruz ki ama. Bu nasıl ev? Şunu kaldıracağım. Oha ya. Oğlum hatta şey aldık. Abartma anasını satayım. Gidelim koyalım gereksiz şeyleri. Hop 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 hop. Hadi hadi hadi. Hadi canım hadi. Hadi canım. Ben niye bundan yaptım ki? Yok bunlar kalsın oğlum. Mutfak yapak. Bak mal gibi demir. Tamam öyle kalsın. Yüzde sikenci. Bu nasıl enerji? Lan? Lan kayboldum. Neyse buraya kazalım arkadaşlar. Kazmamız nerede? Buna koyayım ya. Kazmamız nerede? Bu arada küfürleri sansürlüyorum artık. Çok açız hadi hadi. Yemek yapacağız.
Burası mutfak arkadaşlar. Bir kıta daha yapalım. Sonra madene gideceğiz arkadaşlar. Fırın nerede? Fırın al. Fırın. Tamam. Burası fırın. Aga bizde kömür yok değil mi? Kömür yok bizde. Kömür nasıl yapacağız? Meşaleden yok. Odundan yapabiliyoruz değil mi? Odun, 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 mal odun. Tam gel. Odunumuz var. Tam buraya da zaten odun koyarız. Sıkıntı yok. İki tane karşı pişer değil mi? Tam üç tane bunları da koyak. Odunumuz kalmadı ki amına. Tamam bir tane burada var. Tamam aldım. Pişsinler onlar. Biz de gidelim dışarıya. <laughs> Daha gece olmamıştı. Hadi oğlum pişsin şunu ya. Yemek yiyeceğiz. Tamam al. Log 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 gömdük yemeği. Çok güzel. Tam ver. Neyse o kalsın. Şunun tadına bakalım. Yok yiyemiyoruz zaten. Ne yapalım şimdi? Ne yapak? Abi şu tavala şu tavanın arasına bak anasını satayım. Gene Allah'a şükür ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Geber. Şimdi gidelim. Avlayalım arkadaşlar. Biraz avlayalım. Çok güzel. İlk önce inekleri falan alacağız. Sonra açlığımızı havuçla falan gidereceğiz arkadaşlar. Hep bunları kesmeyeceğim. Bunlar bu arada sınırlı ha. Geber amına koyduğumun orospusu. Piç. Bu arada ben bunu, ben bunu sansürleyeceğim. Çünkü Google telif attı önceki şey bölümde. Tamam artık yeter ya. Öldürmek anasını satayım yeter. Oğlum yapacak bir şey yok ki. Şuraya modele bak. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe tövbe. İnmeye korkuyorum aslında. İnek mi? Tam bir sonraki üçüncü bölümde ineriz. Yüzde yüz enerji, bu nasıl enerji?
Orospu çocuğu Beşiktaş. Orospu çocuğu Beşiktaş. Ananın amı. Aşağı gittik ama koyayım. Bölüyor değil mi? Neydi lan bu, neyse. T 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 Gi meşale alak iki tane. Meşale nerede amına? Tam buradaymış. Buraya koyalım bir tane. Bir tane koyayım, ortaya koyamıyor mu? Koymuşuz aslında. Aa, yatıyoruz, tamam. Çok güzel. Şimdi gideceğiz, maden yapacağız. Maden yapalım amına, yeter ya. Maden yapıp videoyu kapatacağım. Ya şunun tatlılığına bak Allah'ını seversen. Ben bunu öldürmeyeceğim ya. Gel ittireceğim seni, gel. Yürü bizim eve, yürü yürü. Gel. Bak ne, ne kadar iyi biriyim arkadaşlar, kurtardım. Çok iyi kalpliyim amına koyayım ya. Oğlum havuz olmayın bir yere yapak. Bu ne? Kazalım buradan amına koyayım. Pardon. Kazalım arkadaşlar aşağı doğru madeni. Kazmayacağım aşağı doğru. Düşünmüyorum yani. Orası niye toprak amına? İki, üç, tamam, üç katman yeter. Aha, kömür bulduk. Çok güzel. Kömür. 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 Lan. Karanlık oldu, ananı sikeyim.
Ben de diyorum biz nereye gittik amına. Neyse madenimizi yaptık biraz. Çok yaptık sanki amına koyayım. Şöyle gidelim evimize. Sikeyim evi. Tövbe tövbe tövbe. Oğlum bak kapıyı aç diyorum adam ola. Sikerim o. Piç. Bak mal mısın amına ya? Hocam ananı. Baba. Aa, şeyimiz oldu. Dur. Kapatmadan önce videoyu kapatmadan önce şey yapak. Dışarıda aç dikek. üç. Aa, bu suyun yanında oluyor değil mi? Suyun yanında yapacağım. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz siken ananı sikeyim. Tabii. Bunlar şimdi büyüyecek, biz onları keseceğiz, yine büyüyecek. Sınırsız ağaç yapıyoruz. Tabii efendim. Aa, bize çırpa lazım, dur. Çırpa lazım bize, çırpa, çırpa, çırpa. Aa bu. Ya ver şu buradan ya. Ben de bir şey var diyorum. Çırpa ne? Çırpa nerede? Ver. Gidelim daha çok şey arayalım. Tarla yapıyoruz. Oo tavuk bey. Ne yapıyorsun be ya? Verdi mi? Ee, çırpa lazım. Çırpa burada. Ama büyüsün şimdi. Tavuk gelsene yanıma, gel gel. Ya adam sana eve gir lan. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.